Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kasas Suresi ayet kırk üç ve devamı inşallah. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Allahu Teala hayatımızda varlığından düzenine kadar tek söz sahibidir. Yani beşerin, Ademoğlu olarak insanın düşüncesi, sevmesi, değerlendirmesi, kabul ve redleri, ihtiyaç mantığı, istediğiniz her şeyi sıraya koyun. Sosyal, siyasal ve ekonomik dünyada ilgileri, ilintileri, beklentileri, kısaca ya da genel olarak her şey Allah'ın düzenine ve düzenlemesine muhtaçtır. İşte bunu kabul edenlere Müslüman, reddedenlere de inkarcı diyoruz. Bu bağlamda düşününce, Hazreti Adem'den bu yana zamanın sıralanması ve değerlendirilmesi konusunu bir anlamda tarihi de ya Allah'ın dediğine göre ayarlar veya ondan başka bir sistem belirleriz. Bakın, der ki Allahu Zülcelal, ve lekad ateyna Musa'l kitabe min ba'di ma ehleknel kurunel ula. Hani şu ilk çağ insanlarını helak etmiştik ya, onlardan sonra biz Musa'ya kitabı verdik. İşte Tevrat ondan sonra verildi Musa'ya. O Tevrat, o Musa'ya verilen kitap hem insanlar için bir besair, hem insanlar için bir hidayet rehberi, hem insanlar için bir rahmet vesilesi ama böylece onlar tezekkür etsinler de buna nail olsunlar diye öyle yaptık diyor Allah.
Demek ki bilginin, düşüncenin veya duygunun İslamileştirilmesi söz konusudur. Zaman ve zamanlama anlamına insanlar Allah'ın belirlemesine tabi olurlarsa insanlık tarihini üç ana grupta değerlendirecekler veya belirleyip öğrenecekler. İlk çağ, Orta Çağ ve Asr-ı Muhammedi diyebileceğimiz bu zamanlamayı yeniden bir kere daha söyleyelim. Hazreti Adem'le başlar insanlık. Ondan önce mi? Ondan önce dünya var ama daha önce güneşle birlik bir dünya. Ondan önce, daha önce, önce de yokken Allah vardı. Yani önce Allah vardı, Allah varken önce de yoktu, sonra da. Zaman da yoktu, mekan da. Allah zamanı ve mekanı var etti. Derken insanı yarattı. İşte insan yaratıldıktan sonra bizim şu anda yaşayan bizlerin zamanına kadar geçen süre, devam edin, kıyamete kadar geçecek bütün süreler üç ana grupta değerlendirilecek, üçe ayrılacaktır. Yani insanlık tarihi çağlar adına üç ana çağa bölünecek. Bir, ilk çağ. Hazreti Adem'le başlar. Hazreti Musa'ya Tevrat verildiği döneme kadar devam eder. Bir başka ayraç, Firavun'un Kızıldeniz'de helak olduğu döneme kadar devam eder. Yani Hazreti Adem'le başlayan günler, o dönemde yaşanan olayların genel değerlendirilmesiyle birbirine benzerliği, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i kavmiyle geçmesi, arkasından da Firavun ve avenesinin, ordusunun denizde boğulması dönemine kadar devam eder. Buna ilk çağ diyoruz. Bu ayette olduğu gibi El-Kurunul Ula. Hatta Firavun soru vermişti. Sıkışınca, darda kalınca, zorlanınca demişti ki, peki fema balul kurunul ula? Peki ilk çağdakiler ne haber? Senden önce, benden önce yaşayanlar, peki onlar o günahlarıyla bu senin dediklerini bilmeden ölmüştüler. Yani onların hesabı ne olacak demişti. İşte Kur'an'ın tarifi o döneme ilk çağ diyoruz. Bir de Asr-ı Muhammedi vardır. Asr suresiyle de kendisinden özel olarak söz edildiğini zannettiğimiz.
Yani Muhammed Aleyhisselam'a Kur'an'ın verildiği, o ilk Alak suresinin geldiği Hira'da Cebrail Aleyhisselam'la Muhammed Aleyhisselam'ın buluştuğu ilk mesajın insanlığa sunulduğu gün başlayan ve kıyamet günü bitecek olan zaman, son çağ, asr-ı Muhammedi. İkisi arasında geçenlere de orta çağ diyebiliriz ya da ikinci çağ. İlk çağda Allahu Teala insanlığa sayfalar göndermiştir. Şit Aleyhisselam'a, İdris Aleyhisselam'a, İbrahim Aleyhisselam'a ya da başta Adem Aleyhisselam'a verilen sayfalar on, otuz ve elli miktarında. Küçük kitap demektir. Yani hacim olarak, muhteva olarak kitaplara göre daha dar çerçevede düşünebileceğimiz. Ama ikinci çağda kitaplar gönderilmiştir. Tevrat, Zebur ve İncil. Ama onlar kendi döneminin kitaplarıdır. Sadece o dönemde o peygamberle beraber bir sonraki peygambere gönderilen kitapla dönemi bitecek. Hakimiyeti, etkinlik ve egemenliği ya da geçerliği bitecek kitaplar. İlk çağda toplu helakler vardır. Ad kavmi, Semud kavmi, yani Nuh kavmi, Lut kavmi işte o dönemin insanlarıdır ve helak olmuşlardır. Fakat ikinci çağda sadece bölgesel bir helak olarak Ebrehe ve ordusunun helakini görüyoruz. İlk çağın bir başka özelliği, peygamberler ve onunla birlikte Müslümanlar azınlık durumda ya da çetin şartlarla imtihan ediliyorlar. Söz hep kafirlerin ya da şeytan ve dostlarının sanki. İnananlar zor durumdalar. Ya da hayata hakim durumda imtihan gereği öyle o pozisyonda bulunanlar hep şeytan ve dostları. Yani Rahman'ın yolunda olanlar değil, onlar azınlıkta ve zor durumdalar. İşte Nuh Aleyhisselam, en fazla sayıyla kırk kişi, gemiye binenler ancak o kadar. İşte Hud Aleyhisselam, Ad kavmi hep karşısında ve kafir bir dünyayı temsil ediyor. Salih Aleyhisselam'a inananlar mı? Ah ne kadar az! Ama karşısında Semud kavmi hep azgın, hep dünyacı, hep inkarcı durumdalar. Lut kavmi öyle. Sadece iki kızıyla beraber Hazreti Lut var bir tarafta, diğerleri hep kafir, hep günahkar, hep isyankar durumdalar. Ve diğerleri.
Firavun'a kadar öyle. Bütün hepsi aynı görüntüdeler. Ama ikinci çağda öyle değil. Hayata hakim olmak, hayatı Allah'ın dediği gibi düzenleyebilmek veya Kur'an tabiriyle halife olabilmek ve halifelik görevini bir hakkın yerine getirebilmek şeklinde yeni bir dönem başlar insanlık tarihinde. İşte Davud Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam denizi karşıya geçince kavmiyle çok geçmeden insanlığın asıl görevini icra eden, halifeliğini yapabilen bir kişi var insanlık tarihinde, sahnede. Davud Aleyhisselam. İşte o halifedir ve iktidar olmuş, hayata hakim olmuş, hakimiyeti eline geçirmiştir. Sonra, ondan sonra ondan bu görevi devralan Süleyman Aleyhisselam ise bu işin doruk noktada örneği. Yani hayata hakimiyetin şahikasını gösteriyordu. Birinci çağda Allah'ın doğrudan müdahalesi olarak iktidarı eline alan bir peygamber var, Yusuf Aleyhisselam. Ama biliyorsunuz kendisinin hiçbir müdahalesi yok. Sanki Allahu Teala o dönem Müslümanlarına bakın hayata ben hakimim. Ad'ın ve Semud'un, Medyen ve Eyke'nin böyle yaşamaları sizi aldatmasın. Yani haşa Allah'ın güçsüz, iktidarsız olduğunu zannetmeyin. Bilin ki bir imtihan gereği böyle oluyor diyordu sanki. Buradan hareketle Kur'an'da ümmeti Muhammed'in ittifakla kabul ettiği Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş peygamberden söz ediliyorsa, Adem Aleyhisselam'ın çok özel olduğunu unutmuyoruz. Kimse yokken sadece o var ve insan olarak o peygamber. Geriye kalanlardan Süleyman Aleyhisselam da çok özel. Hatta doğduğunda sarayda saltanatın, iktidarın çocuğu olarak doğmuş. Babası peygamber bir sultan olarak, peygamber bir hükümdar olarak Davud Aleyhisselam, onu da özel bir konumu, özel bir durumundan dolayı kenara alsak, geriye hayatının sonunda iktidar olan üç peygamber kalıyor. Yusuf Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam ve Muhammed Aleyhisselam. Bu gerçeği gözümüzün önünden ayırmadan düşünsek, tarih hep böyle devam etmiş neredeyse. İkinci çağda kitaplar gönderildi demiştik. Tevrat, Zebur ve İncil.
Ama bir sonraki dönemde, yani İncil gelince Tevrat ve Zebur'un işi bittiği, Kur'an gelince de İncil'in gündemden kaldırıldığını biliyoruz. Ve son çağ, Asr-ı Muhammed'i, Muhammed Aleyhisselam'a Kur'an'ın gönderildiği, işte onun peygamber olarak ilk mesajı insanlığa sunduğu gün başlayan ve kıyamete kadar devam edecek olan çağ. O dönem farklı. Peygamber aynı peygamber, kitap aynı kitap ama zaman çok, zaman uzun, zaman kıyamete kadar. Öyleyse Allah bu kitabı özel olarak muhafaza edecektir. Ve o peygamber özel olarak muhafaza edilecektir. Yani bu kitabın nasıl anlaşıldığı, nasıl uygulandığı, o peygamberin neler dediği, neler söylediği kıyamete kadar özel olarak muhafaza edilecektir. Yani ben bu sözümle hadislerin ayet gibi olduğunu söylemek istiyor değilim elbette. Allah'a sığınırım. Yani hadislere ayet gözüyle bakmaya kimin hakkı var ki? Ama evet, ayet değil onlar. Fakat peygamber konuşandır, yaşayandır, Kur'an'ı alan algılayandır, onu uygulayandır, topluma yansıtandır, onu açıklayandır, ayan beyan edendir. Peygamber diye birisi vardır ve onun hayatı vardır, o yaşamıştır ve ben onun hayatına ulaşmak zorundayım. Kıyamete kadar yaşayacak insanlardan herhangi biri, ben Allah'ı razı etmek istiyorum. Benim dönemime ait bir peygamber bilgisi, benim dönemimi ilgilendiren bir kitap bilgisi olmalı diyorsa, elbette Allah'ın rububiyet ve uluhiyetini gündemde tutacak bir peygamber ve bir kitap bilgisi kıyamete kadar muhafaza edilecektir. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. İşte o ilk çağda nice kavimler helak olduktan sonra Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi, Medyenliler ve Eykeliler helak olduktan sonra bir de ilk çağın son helak olan kavmi Firavun oğulları helak olduktan sonra Allah Musa aleyhisselama besair linnas, bir de vehuden, bir de ve rahmeten olan bir kitabı Tevrat'ı göndermiştir. Tevrat'ı vermiştir. İşte Tevrat'ın özellikleri, yani Allah'ın kitabı olma özelliğidir bunlar. Aynı özellikler Kur'an adına da geçerlidir. Aynı özellikler bütün kitaplar için geçerlidir. Çünkü kitabın kitap olması, kitabenin yani yasanın, yazgının insanlık adına Allah'ın kitabı olma özelliği, onun besaira linnas ve huden ve rahmeten leallehum yetezekkerun olmasına bağlıdır. Besaira linnas, İnsanlar için bir basiret. Şu kafadaki göz var ya, Herkeste var o biliyorsunuz. Ama kimileri gözlüklü, kimileri gözlüksüz diye konuyu saptırmayın lütfen. Kimilerinin gözü çıkmış der birisi tutar da sonra. Öyle değil. Hani herkeste olan bildiğimiz iki göz var ya, karşıdakini gören. Ama kimileri renk körü, öyle değil. Yani herkesinki gibi, onu demek istedim. Ama inanın, aynı göz, yani gören göz, sapasağlam göz, ışıktan, güneşe bakmaktan rahatsız ama karanlık, kapkaranlıkta göremeyen göz var ya, işte bu gözler bakınca farklı görürler biliyor musunuz? Mesela diyelim ki sizin köyünüz, kentinizde, sizin sokağınızda, sizin çarşı pazarınızda, sizin o en sevdiğiniz caddenizde ya da en kalabalık bölgenizde Hazreti Fatıma gibi, Hazreti Ayşe gibi, işte tam o gibi giyinmiş bir kadın yürüyerek giderken gören gözleri siz aynı mı görür zannediyorsunuz o kadını? İsterseniz düşünün. Bakın birileri öyle ki kini başından taşacak, neredeyse çatlayacak adam tepinmeye başladı bakın, bunların neslini kesemedik diye. Bunların işini bitiremedik diye neredeyse çıldırıyor adam, ne yapacağını şaşırıyor. Ağzından dökülen köpükler ne dediğini anlaşılmaz hale getiriyor. Evet, aynı olaya bakan bir çift göz, tepkisi bu. Ama bir başkası, hem ki yanında dört tane kadınla yürüyen bir başka adam olaya farklı bakıyor. Yanındaki kadınlar mı? Birisi annesi, birisi kız kardeşi, diğeri hanımı, öteki de kızı. Yani bir anlamda en yakınları değil mi? Hadi isterseniz altıya çıkarın kadınları, bir de hala ve teyze ekleyin. Tamam, en yakın kadınlar bunlar bir adam için. Onlara yalvarıyor neredeyse. Durdurmuş, gideceği yeri neredeyse unutmuş, hemen oracıkta bir eğitim çabasıyla, yani karşıdakilerin kafasına zerk etmek için, çakmak için, kaynak yapmak için dercesine ısrarla üzerinde duruyor, yalvarıyor neredeyse. Diyor Allah aşkına siz de çarşıya, siz de pazara, siz de piyasaya çıktığınızda siz de böyle olsanız, işte bunun gibi, aynen bu gibi dursanız diye. Öyle yürüseniz, öyle giyinseniz, öyle baksanız, öyle dursanız, öyle konuşsanız veya öyle konuşmasanız diye. Yani bulduğu örnek ya, yırtınıyor, çatlıyor, ne yapacağını şaşırmış. Ama üçüncü bir bakış mümkün mü dersiniz? Bir başkası olaya farklı bakabilir mi? İsterseniz düşünün. Belki olabilir. Mesela şöyle birisi de var mı ki, olur mu? Aa, bir yanlışlık var.
Bu ne arıyor burada? Yoksa bir rol icabı mı ya da yolunu mu şaşırmış? Ya konum ya durum değişik, ya içi ya dışı farklı olmalıydı. Yani ya o burada olmamalı ya burası onu taşımamalıydı. Bir yanlışlık var burada galiba der mi kimisi? Mümkün. Yani bir başka bakış ya da bir başka ya da bir başka bakış söz konusu olabilir mi? İşte buna basiret diyoruz. Hani gözlük taşıyanlar bilir. Ya da ekran gibi, kamera yansıtmaları gibi nice aletlerin sizi görüntüye davet ettiği ortamları düşünün. Hani dalgalanmalar vardır, netlik yoktur, öyle mi ya da böyle mi diyeceksiniz, seçememişsinizdir, gözünüze gözlüğü koydunuz mu nasıl da ayan beyan kılınmıştır ya eşya. İşte onun gibi düşünün. Bakın Kur'an'ı gözünüzün önüne koyun, nasıl da her şey ayan beyandır. Tevrat da dönemi için öyleydi aynen. Hakkı anlatıyordu. Hakikati insanların anlaması için haykırıyordu. Ama hak ve hakikatin o günden bugüne değişmeyen bir ifadesi vardı. Tek Rab ve ilah Allah'tı ve insanlar ona kul köle olmak zorundaydı. İşte Tevrat bunun için gelmişti ya da Tevrat'ın asıl anlatmak istediği buydu. Böyle görebilmek, varlığa böyle bakabilmek, yokluğu böyle anlayabilmek, olanı, olması gerekeni ya da olmaması gerekeni böyle değerlendirmek bir basiret işiydi, bir firaset işiydi. İşte Tevrat bunun için vardı, işte İncil bunun için gönderilmişti ve işte Kur'an aynen bunun için var. İnsanlar kitabı böyle görürlerse o zaman onlar hidayeti bulurlar. Yani cennet yolunu bulabilirler. Ya da Tevrat'ın cennet yolunun tarifi olduğunu o zaman algılayabilirler. İşte o zaman hudendir Tevrat ya da o zaman insanların kitabı onlara hidayet rehberidir. Allah'ın mesajıyla, Allah'ın verdiği bilgilerle, Allah'tan alınan mesajla insanlar cennete gideceklerini fark ederlerse o zaman o mesaja hidayettir denilir. Ve herkes kimden mesaj alıyorsa onu hidayet biliyordu ondan. Farkında mısınız? Babasından ya da hocasından aldıklarına hidayet gözüyle bakmıyor mu insanlar? Bir de rahmet vesilesi olduğunu söylüyor Allah kitabın. Evet, Tevrat da hidayet vesilesidir, Kur'an da, ama Tevrat da rahmet vesilesidir, Kur'an da. Çünkü Tevrat'ı gönderen de Hadi ve Rahman olandır, Kur'an'ı gönderen de Hadi ve Rahman olandır. Hidayet etmeye tek yetkili odur ama rahmet ve merhamet sahibi sadece odur elbette. İnsanlar eğer rahmete ulaşmak istiyorlarsa, merhamete ulaşmak istiyorlarsa o zaman Rahman ve Rahim'in gönderdiğini dinlesinler. İşte لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ Onları rahmet, hidayet ve basirete nail kılacaktır. Belki böylece tezekkür ederler. Bu kitabın gönderilmesi, o helak olan kavimlerden sonra Allahu Teala'nın kendilerine kitap göndermesi, işte belki o zaman insanların tezekkürüne, tefekkürüne neden olur da rahmete ulaşırlar, hidayet bulurlar. İşte o zaman basirete sahip oldukları bilinciyle Allah'ın kitabıyla hidayet bulurlar ve de rahmete nail olurlar. Demek ki Musa Aleyhisselam'ın iki çağ peygamberi olduğunu bir kere daha hatırlıyoruz. Önce bir delikanlı olarak Medyen'e gitmişti. Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarından biriyle evlendi. Geri dönüşte Tur'un eteklerinde bir ateş gördü ve Allah kendisine peygamberlik görevi verdi. O dönem ilk çağdı ve ilk çağın bir peygamberi olarak Musa Aleyhisselam Firavun'un karşısında peygamberdi. İsrailoğullarını ve Firavunoğullarını hakka ve hidayete davet ediyordu. Uzun süren uğraşıdan, yıllardan sonra Firavunoğulları artık söz dinlemez, laf anlamaz ya da yola gelmez bir toplum olduğunu açıkça ortaya koyunca, sanki bir başka ifadeyle Allah'a karşı bir mazeret ileri sürebilecek imkanları kalmayınca Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a dedi ki, ehlini, İsrailoğullarını çıkar Mısır'dan geceleyin. Sonra arkasından takip edeceklerdi. Kızıldeniz'de asanın vuruşuyla açılan yolda, Allah'ın gösterdiği yolda, peygamber güdümünde, peygamber eşliğinde, peygamber rehberliğinde, peygamberi takiben gidilen yolda İsrailoğulları kurtuldu. Şeytanın güdümünde, şeytanın rehberliğinde, şeytanın emriyle gidilen yolda da Firavunoğulları helak olmuştu. Karşıya geçildi. Yine Tur'un eteklerindeydi, Sina'daydı İsrailoğulları ve Musa Aleyhisselam'a artık ikinci dönem başlamıştı insanlık için ve Tevrat verilmişti. Bu kitap İsrailoğulları için basiretti, hidayetti ve rahmetti. Çünkü Allah kullarının basiret sahibi olmasını istiyor, hidayete ermelerini istiyor ve böylece rahmete kavuşmalarından yanaydı.
Çünkü ve mâ kunte bicanibil garbiyyi iz qadayna ilâ Musa'l emra ve mâ kunte mineşşâhidîn. Bütün bunları bize Allah öğretiyor, bize Allah anlatıyordu. Değilse Peygamber aleyhisselam bu bilgileri veren birisi olarak, bir kişi, bir insan olarak ne Tur'un eteklerindeydi, ne Musa aleyhisselama bu işler emrolunurken, Tevrat verilirken ya da Allahu Teala ile buluşmaya gittiğinde ya da konuşurken orada değildi. Bu işe şahit değildi. Orada görenlerden değildi bunu. Yani İsrailoğullarından biri değildi ki Peygamber aleyhisselam. Öyle olunca insanlar iyi bilsinler ki bu bilgileri insanlığa sunan Allah'tır. Tıpkı o dönemde Musa'ya Tevrat'ı veren Allah, son dönemde Asr-ı Muhammedi'de de bu bilgileri insanlığa sunan Allah'tır. Ve mâ kunte bicanibil garbiyyi, o batı tarafta, yani Tur'un batı yamacında sen orada hazır değildin. Biz Musa'ya emrimizi ulaştırırken sen orada şahitlerden de değildin. Velakinna, ama gerçekten biz enşe'na kurunen, nice kavimler yaratmışız. Fetetavele aleyhimul umur, ve onlar üzerine zaman öyle uzun geçmiş ki, öyle yaşamışlar, öyle zaman geçirmişler, öyle ömür tüketmişler ki sen onlardan nice dönem sonra yaşamışsın. Dahası ve mâ kunte thâviyen fî ehli medyene tetlu aleyhim âyâtina velâkinnâ künnâ mursilîn. Bir de sen Medyen halkı içinde yaşamıyordun ki ayetlerimizi onlardan okuyup öğrenesin. Mümkün değil ki sen Medyen içinde bulunmamıştın, sen Şuayb'ın yanında değildin, sen Musa oraya gidip çoban olduğunda o kızlardan biriyle evlendiğinde sen orada değildin. Ama ancak bu bilgileri sana gönderen biziz, biz sana bu bilgileri veriyor ve biz seni bu bilgilerle donatıp insanlığa basiret, hidayet ve rahmet olarak gönderiyoruz. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الطُّورِ اِذْ نَادَيْنَا وَلَكِنْ رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أَتَاهُمْ مِنْ نَذ۪يرٍ مِنْ قَبْلِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Evet, sen Tur'un yanında değildin, Tur'un yamacında değildin. Tur'da o konuşma olurken, o mesaj sunulurken, o vahiy iletilirken sen de orada değildin kesinlikle. Biz nida ederken, biz Musa ile konuşurken sen orada olmadığın gibi, Bu işe şahit de değildin ama Allahu Teala bir rahmet, bir lütuf, bir ihsan, bir izzet ve ikram olarak bunu size, bunu insanlığa sundu ki sen böylece senden önce kendilerine bir nezir gelmeyen, bir uyarıcı gelmeyen, kendilerine senden önce bir peygamber gelmeyen bu topluma sen bunları anlatasın istedik. Böylece onlar cennetten, cehennemden haberdar olsunlar. Onlar azabı ve ikabı bilsinler. Çünkü onlara senden önce bir nezir gelmedi. Böylece onlar لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, belki fark ederler, üzerinde dururlar, düşünürler, tefekkür ve tezekkür ederler de Hakk'a teslim olurlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.